Bugün ben aslında biraz e, deneme sınavlarının e, böyle çok fazla da konuşmadığımız bir yönünden bahsetmek istiyorum. Bekliyoruz. Motivasyonunuzun böyle artmasını bekliyoruz. Daha orta vadede bunlar sebebiyle böyle istediğiniz, hedeflediğiniz sınav puanları almanızı istiyoruz. E, ya da böyle işte sosyal hayatınızda zorluk yaşadığınız noktalarda daha rahat olmanızı istiyoruz. E, parmakları gördüm bu arada, hemen e, bitirdikten sonra e, size de dönüyor olacağım. Uzun vadede de biraz hem zaten bölgesel eğitim eşitsizliğinin giderilmesini ve bunun çok önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Ama hem de böyle toplumda şöyle bir algı var ya, işte ya psikoloğa giden de ne bileyim yani biz hani deli miyiz de psikoloğa gidelim, niye gidelim ki dediğiniz yerler var ya, aslında orada e, herkesin zorlanabildiği ve destek istemenin, destek aramanın bir zayıflık değil, eksi aslında kendinizi tanıma ve koruma e, süreci olduğunu fark etmek önemli. Yani orada hepimiz zorluk yaşıyoruz, yani bu zorluk yaşamayacaksınız anlamına gelmiyor. O zorlukların hiçbirini tek başınıza kaldırmak zorunda değilsiniz. Biraz böyle oradaki duygularda tek kalmak zorunda değilsiniz. Ayrıca da yani on yaşadığınız bir his on yaşanmak zorunda değil. beş de yaşanabilir. Onu ondan beşe nasıl indirebilirsiniz? Bunu öğrendiğimiz bir yer oluyor aslında orası. Ee, deyip bitireyim ben. Bir de şöyle şimdi hem birazcık böyle bu anlattıklarımdan sonra belki zihinlerinizde bir şeyler oluşmuştur. Hem belki onları konuşmak, terapiye dair duyguları, hisleri konuşmak, biraz orayı öğrenmek, bir de biraz tanışmak için. E, biz aslında bir e, veli ve bir öğrenci e, ücretsiz ön görüşmesi de veriyoruz e, size bu, bu seminere katılan herkese de. E, dilerseniz gelin bir tanışalım, tanış olalım, e, konuşalım, e, bakalım size anlatmak nasıl gelecek, biz size yardımcı olabilecek miyiz? Biraz böyle oraları dinleyelim, düşünelim. E, buralarda belki iyi gelebilir, onu da söyleyeyim. Şimdi burada bir kayıt formu var. E, Q R'ı scan ederek de burada taratarak da girebiliyorsunuz.
Hocam, e, Zeynep Hocam, e, seminerimizin sonunda velilerimizle e, form paylaşacağız.
Buyurun hocam. Aha,
Onu en son inşallah e, bahsedelim.
tamam.
E, aynen,
Tabii hocam. Yani burada da zaten arkadaşlar da yazıyordu chat'e. Ben sadece hani size de şey olmasın diye, zorluk olmasın diye söyleyeyim dedim.
anladım.
E, teşekkür ediyorum herkese, beni dinleyenlere.
Onu tekrardan şey yapalım inşallah. Seminerin sonunda bir kere daha hatırlatalım.
Tamam. Tamam. E, hocam bir de e, kaldırılan eller var ama onları en son mu yapalım?
Aynen, en son cevaplayalım hocam.
Nasıl dersin? Tamam.
Sorularımızı en son e, cevaplayalım. E, Zeynep hocam, öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Tamam hocam. Ben
E, neden derseniz şundan dolayı: yıllarca e, sınavlara öğrenci hazırlamış bir öğretmen olarak, geçen yılda kendim L G S velisi olarak e, bu e, sınav sürecini hem öğretmen hem de veli olarak tecrübe etmiş. Öncelikle öğrencilere ve velilere şunu söylemek başlarken, yani sınava harika bir akademik olarak hazırlanabilirsiniz. Senenin içerisinde binlerce soru çözebilirsiniz. Onlarca e, Deneme sınavına girebilirsiniz. Belki yapmış olduğunuz sene içerisindeki elli tane deneme sınavında kırkında, kırk beş tanesinde hedeflediğiniz, hayalini kurduğunuz liseyi kazanabilecek puanları, yüzdelik dilimleri elde ediyor olabilirsiniz. Ee, bu bence yeterli değil. Neden? Maalesef bunu yaşayarak tecrübe ediyoruz. Her ne kadar sınava dediğim gibi akademik olarak e, hazırlansak da zihinsel ve mental olarak hazırlanmadığımız e, işin psikolojik tarafı kaldığı zaman sınav anını yönetemediğimiz için sınavda stres ve kaygı yaşadığımız zaman maalesef sınav istediğimiz gibi geçemiyor. O yüzden ister L G S sürecinde olun, ister Y K S sürecinde olun. Yani sınava hazırlık çift kanatlı bir kuş misali iki tarafa da ağırlık vermek gerekiyor. Bir taraftan iyi ders çalış, e, yeteri kadar soru çözeceğiz, bolca deneme sınavına gireceğiz. Zeynep Hocam'ın bahsettiği sınav kaygısı ve heyecanına yönelik sene içerisinde, yani sürecin başından sonuna kadar bunu yönetebilirsek, e, sınav anında da e, bunu stabilize tutarsak o zaman e, gönül rahatlığıyla hedeflediğiniz okulu kazanabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden hocamın bahsettiği şeylerin çok değerli ve çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Başlarken ekranda gördüğünüz üzere e, birkaç tane e, deneme sınavının e, fotoğrafını paylaşıyorum. Öncelikle öğrencilerimizin ve velilerimizin şu ilk fotoğrafa bakmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi bir öğrencinin, bu dokuzuncu sınıf öğrencisi, e, bir deneme sınavı. Bakın çözmüş deneme sınavını e, işaretlemiş. Hocam bir sonraki fotoğrafa geçebilir miyiz? Bakın bu da bir başka öğrencinin, bu da bir beşinci sınıf öğrencisinin e, deneme sınavı sonucundaki kitapçığının bir görüntüsü. E, birazdan fotoğrafları karşılaştırmanızı isteyeceğim. Bu biraz önceki öğrencinin bu sefer matematik testindeki görmüş olduğunuz gibi soruları çözmesi, ona binaen bir e, görüntüsü. Bir sonraki fotoğraf hocam. Evet, yine aynı öğrencinin e, kitapçığının kapağı. Bir sonraki hocam. Bu da bakın yine biraz önce bahsettiğim bir beşinci sınıf öğrencisinin e, deneme sınavından sonraki kitapçığındaki e, görüntüyü görüyorsunuz. Birazdan bunlardan bahset. Bu da aynı şekilde bakın yine bir beşinci sınıf öğrencisi, yani aynı kişi kitapçığının kapağındaki yazılanları görüyorsunuz. Şimdi Çağlar Hocam burada kalalım. Evet, yani burada kalalım bir. Ee, yani bunları bize niye gösterdiniz? Öğrencilerimize ve velilerimize şunu sormak istiyorum. Sevgili öğrenciler, sizin kitapçığınız hangisine benziyor? Hocam bir daha geri alabilir miyiz şöyle dört tane fotoğrafı? Hangisine benziyor? Evet, buradan velilerimize sorayım. Sizin çocuğunuzun kitapçığı hangisininkine benziyor? Şimdi hocam burada ne demek istiyor? Biliyorum burada haftada bir defa, hatta haftada iki defa e, deneme sınavına giren, bazen belki on beş günde bir deneme sınavına giren öğrencilerimiz olduğunu biliyorum. Ama benim sahada gördüğüm şey şu Zeynep Hocam. E, Öğrencilerimiz maalesef deneme sınavına girdikleri zaman fotoğrafta gördüğünüz üzere doğrularını yanlışlarını dahi kontrol etmekten imtina eden öğrenciler var. Bakın biraz önce bir dokuzuncu sınıf öğrencisi L G S sürecini de atlatmış. Hala olayın farkında ya da bilincinde değil. Ya ben bu deneme sınavında kaç tane doğrum var, kaç tane yanlışım var, soruları neden yanlış yapmışım gibi düşünce ve davranış içerisinde dokuzuncu sınıfa gelmiş. Dediğim gibi L G S sürecini atlatmış. Ama beşinci sınıf daha yeni ilkokulu bitirmiş. Belki senenin başından bugüne kadar bir ya da bilemediğiniz en fazla iki tane deneme sınavı yapmış bir öğrencinin kitapçığını görüyorsunuz. Doğrularını ve yanlışlarını işaretlemiş. Bir sonraki fotoğrafa geçerseniz hocam, yani e, bu öğrencimizin, evet bakın yanına bir e, not almış, görüyor musunuz? Yanlışını işaretledikten sonra neden yanlış yaptığını tespit. İşlem hatası, dikkatsizlik demiş. Bir, so- bir önceki fotoğrafta ise orada bir not vardı. Orada öğretmenime sormalıyım yazıyordu. Demek ki bu öğrenci o soruyu deneme sınavından sonra çözmeye çalışmış. Anladığım kadarıyla yapamamış. Sonrasında üzerine not almış. Ben bunu öğretmenime sormalıyım diye. Buradan başladım. Şunun için sevgili öğrenciler, her gün deneme sınavı yapın. Haftada bir gün deneme sınavı yapın. iki gün deneme sınavı yapın. Ama bu deneme sınavlarının analizlerini yapmıyorsanız o zaman siz sadece deneme sınavına girmek için giriyormuşsunuz gibi oluyor. Evet, yanlış duymadınız. Mesele sadece deneme sınavına girmek değil. Mesela hafta sonu Sinan Kuzucu denemesi vardı. İçinizde onlarca öğrenci deneme sınavına girdi. Sınav istediği gibi geçeme, geçmedi. Belki sınavdan sonra moral ve motivasyon iyice düştü. Buradaki birinci söylemek istediğim şey bu. Demek ki biz her deneme sınavına girdikten sonra merak edeceğiz. Öncelikle kitapçığımızı önümüze alacağız. Kaç tane doğrumuz var, kaç tane yanlışımız var. Ona bakacağız. Arkasından yanlışlarımızı dönüp bir kere daha çözmeye çalışacağız. Ve o yanlışı neden yapmış? Burada öğrencinin not aldığı gibi işlem hatası, dikkatsizlik mi? Yahut da yapamadık, bilgi eksikliği mi? Bunun nedenini bulup ondan sonra o bulduğumuz nedeni, yani sıkıntıyı, problemi gidermeye çalışacağız. Öncelikle bunu yapmanızı tavsiye ederim. İlk söyleyeceğim şey bu. O zaman velilerimize şunu söylüyorum. Değerli veliler, lütfen programdan sonra çocuğunuzun kitapçığını bir önüne alın. Bahsettiğim gibi hangisine benziyor sizin çocuğunuzun kitapçığı? Öncelikle sıkıntıyı, problemi burada arayın. İlk söyleyeceğim şey bu. Şimdi sahada gördüğüm en büyük yanlışlardan bir tanesi şu. İşte bir kız öğrencimiz ya da erkek öğrencimiz şunu diyor bana. Hocam diyor, bugün diyor sınavım çok kötü geçti. Diyorum nasıl kötü geçti, bir anlatır mısın? Bir tarif eder misin? Hocam diyor işte seksen beş net yaptım genel toplamda. Ya da işte matematikte on sekize iki yaptım. Peki diyorum iyi geçmesi için ne olması gerekiyordu? E ben doksanda doksan hedefliyordum. E, seksen beş yaptığım için sınavımın kötü geçtiğini düşünüyorum. İşte matematikte yirmide yirmi yapmayı hedefliyordum. E, on sekiz yaptığım için kötü yaptığımı düşünüyorum diyor öğrencilerimiz. Ya da annesiyle babasıyla konuştuğum zaman velimiz şuna söylüyor. Hocam diyor bu haftaki denememiz kötüydü diyor. Niye? İşte diyor bizim he- hedefimiz seksen beş iken biz bugün seksen üç yaptık. Bizim matematikte hedefimiz on dokuz iken biz bugün on beş yaptık gibi cümleler duyuyorum öğrencilerimizin hem de velilerimizden. Ben de size şunu söylemek istiyorum sevgili öğrenciler. Siz doksanda doksan yapmayı ya da hedefiniz neyse seksen yedi seksen sekiz yapmayı ne zaman hedefliyorsunuz? L G S iki bin yirmi altıda değil mi? Ya da Y K S iki bin yirmi altıda. Ben L G S'ci olduğum için L G S üzerine konuşuyorum. Sınav gününde, sınav anında doksanda doksan yapmayı, seksen yedi seksen sekiz yapmayı hedefliyorsunuz. Ya da matematik özelinde örnek verecek olursak siz sınav gününde anında yirmide yirmi yapmayı hedefliyorsunuz. Peki bugün itibariyle sınava ne kadar var? Yaklaşık altı ay var. Aralığın ikisindeyiz. Aralığın başı kabul edin. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'ı saymıyorum bile bakın. Önümüzde yaklaşık altı aylık bir... O yüzden daha aralığın ilk haftası, ikinci haftası ya da Ocak ayında hiç önemli değil. doksanda doksan yapmayı hedeflerseniz, yirmide yirmi yapmayı hedeflerseniz sizin için bütün deneme sınavları kötü geçmiş. Evet, her deneme sınavından çıktıktan sonra benim için deneme kötü geçti. İşte ben seksen yedi yapmayı hedefliyordum, seksen yaptım. İşte ben on dokuz yapmayı hedefliyordum, on dört yaptım dersiniz. O yüzden buradan öğrenci ve velilerimize öncelikle şunu söylemek istiyorum. Her denemede sadece kaç net yaptım sorusuna değil, neyi neden yapmadım sorusuna odaklanmamız lazım. Evet, yanlış duymadınız. Kaç net yaptım, kaç puan aldım dan ziyade evet neyi neden yapamadım, bizim buna odaklanmamız lazım. Basit bir örnek veriyorum buradan öğrencilerimize. Bugün on dört yapıyor ol matematik. Önümüzde altı ay olsun. Her ay bir tane matematikten net artırmak çok mu zor? Pek bir şey mi? Bence gayet mümkün olduğunu düşünüyorum. Rahatlıkla bir öğrenci her ay bir tane matematik neti artırır. E şimdi bugün on dört yapıyorsan o zaman Haziran ayı geldiğinde sen rahatlık üzerine altı tane koyup yirmide yirmi yapabilirsin. Bakın ne kadar makul ve mantıklı bir şey söylediğimi düşünüyorum. Aynı şeyi şöyle düşünün. Bugün yetmiş iki yetmiş üç net yapıyor olabilirsiniz. Her ay toplamda iki net artırdığınızı düşünün. Toplamda iki net. altı ayda on iki yapar. Üzerine koyduğunuz zaman seksen dört seksen beş yapabilirsin. Ha, o zaman demek ki deneme sınavlarına bakış açımız bir kere yanlış. Bunu bir düzeltelim. Daha senenin başında, ortasında ya da Aralık ayında olduğumuz için söylüyorum. Sene sonunda yapmaya çalıştığımız ya da hedeflediğimiz neti tutturmaya çalışmayacağız. Tutturamadığımız zaman da kesinlikle ve kesinlikle üzülmeyeceğiz. Canımızı sıkmayacağız, moralimizi bozmayacağız. En başta kesinlikle ve kesinlikle buna dikkat etmemiz lazım. Evet, önümüze kitapçığımızı aldık. Doğrularımızı, yanlışlarımızı kontrol ettik. Ne yapacakmış? Yanlışlar konu eksikliğinden mi kaynaklanıyor? Dikkat hatası mı yapmış? Sınavda zamanımı yönetemedim.
Ya da soru kökünü mü yanlış okudum? Bunun nedenini bulacağız. Evet. Yani ben işlem dahi yapamadım. Kalem dahi oynatamadım. Niye? Demek ki bir bilgi eksikliğim var. Ya hocam işte ben toplarken çıkartırken yanlış toplamışım, yanlış çıkmışım. O zaman demek ki benim sınav anında odağım dağılmış. Benim biraz önce Zeynep hocamın tarif ettiği gibi şöyle bir arkama yaslanıp yirmi saniye, otuz saniye bir dinlenmem. Şöyle bir dört beş defa derin derin nefes almam gerekiyor ki tekrardan oraya odaklanayım. Bunları yapmamız lazım. Yahut da işte zamanı mı yönetemiyoruz? Neden? Acaba okuma hızımız mı yavaş ya da sorularla mı inatlaşıyoruz? Evet, bir soruya normalde iki dakika, iki dakika ayırmam gerekirken hırs yapıyorum. Bir soruda üç beş dakika oyalanıyor muyum? Ya da ben nereden başlamam lazım? Fenden mi başlayacağım, matematikten mi başlayacağım ya da sözelde Türkçeden mi, sonrasında hangi derse geçeceğim? Bunları belirlememiz lazım. Yani zamanı nasıl yetiştirebilirim, nasıl ayarlayabilirim? Biz bunun için deneme sınavına giriyoruz. Siz deneme sınavına giderken eyvah akşam yine evde savaş var. Kesin sınav sonucu annemin telefonuna, babamın telefonuna geldiği zaman yine evde kıyamet kopacak. Niye? Hala mı matematikte on dört on beş yap- yapıyorsun? Hala mı yetmiş beş neti geçemiyorsun? Bundan dolayı sınava gitmek istemiyorsun. Hani nasıl insanın fobisi var ya, fobileri. Sizin için de deneme sınavları fobi olma aşamasına geliyor. Ya da belki gelmiş durumda. Hocam aynen öyle. Ben hiç deneme sınavına gitmek istemiyorum. Neden? Dediklerinizi yaşıyoruz o yüzden. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, adı üstünde D N M. Yani deneyerek en doğru yolu, en doğru stratejiyi biz bulmaya çalışıyoruz. Ya dua edin, yanlışlarımızı biz deneme sınavında yapıyoruz. Hadi gerçek sınavda yaparsak. Ha, o yüzden deneme sınavında yanlış yapalım, doğrusunu öğrenelim ki aynısı ya da benzeri çıktığında, karşımıza çıktığında bunu mutlaka ve mutlaka yapalım. Demek ilk yapmamız gereken şey neymiş? Sene başında ya da ortasında net sayısına değil, davranış analizi yapmamız lazım. Yani neyi neden yapamadım sorusunun cevabını aramamız lazım.